Herkese merhaba hanımlar. Elifin İğne Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gül kurusu yazmaya, çiçekli yazmaya çok güzel bir model çalışacağız. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, daha önceden yazmama zürafamı gitmiştim. Hemen yeşil rengimizle başlıyoruz. Bir zürafa yapıyorum. Hemen bir zürafa daha yapıyorum yanına. Zürafama geri dönüyorum ve üç tane pırpır yapıyorum buraya. Orta boy. Bu şekilde. Hemen yandaki zürafaya batıyorum. beş tane zürafa yapıyorum. Evet, iki, dört, beş zürafa yaptım. altıncı zürafamı buradan buradan bir zürafa atlayıp ikinci zürafaya bir zürafa yapıyorum. Biraz büyük bir zürafa oluyor. Şu şekilde. Hemen bu zürafama geri dönüp böyle buraya on tane orta büyüklükte şu şekilde, çok büyük değil, çok da küçük olmayacak şekilde şöyle göstereyim. on tane pırpır yapacağız.
Buraya ben on tane zürafa pırpır yapıp tamamlayıp geliyorum hemen. Evet hanımlar, on tane pırpırımı yaptım. Hemen yanındaki zürafaya düğümümü atarak buraya da beş tane zürafa yapıyorum. altıncı zürafaya tekrardan ara modelimi yaparak örneğime devam ediyorum. Şu şekilde üç tane pırpır yapıyorum buraya. Evet. Bu şekilde ara modelimize devam ediyoruz. Şöyle göstereyim hemen. Ben kameraya sığsın diye aralıklarını biraz dar tuttum. Ama siz daha seyrek yapabilirsiniz bu örneği. Hemen renkli ipimize geçelim. Yapacağımız aynı ipten bir parça alıp şöyle üçe katlıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde üçe katlayarak şöyle şöyle koyuyorum.
Hemen bu ipimi koyuyorum. Bu ipim, şu üç tane ipimi şu şekilde tutarak şöyle şuradan iğnemi ilk pırpırdan geçiriyorum ve düğümümü atıyorum. Bu ipim de bu tarafta kalmış oluyor. dört kat oluyor ipimiz. Şöyle hemen buraya iki tane küçük pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Hemen alttan yandaki yeşil pırpıra geçiyorum. Bir düğüm atıyorum. Şöyle aralık kalmayacak şekilde. Buraya da iki pırpır, iki tane küçük pırpır yapıyorum. Evet. Alttaki yeşillerin, yeşil pırpırların her birine hemen yanındakine geçiyorum. Her birine ikişer pırpır doldurarak burayı tamamlıyoruz. Ben tamamlayıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, ben her bir yeşil kipriğe iki kiprik olacak şekilde şöyle göstereyim. Küçük küçük tamamladım. Hemen ipimi kesiyorum. Bu altta kalan iplerimi şöyle dibinden kesiyorum. Burada kalan ipimi de evet bu şekilde. Hemen başörtümdeki hardal renginden şuradaki şuradaki ortada kalan zürafaya şöyle şu oyamı katlayıp ortada kalan zürafaya hemen bir düğüm atıyorum.
Ve buraya zürafanın büyüklüğüne göre üç ya da dört tane pırpır yapıyorum. Orta büyüklükte dört tane yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Şöyle hemen ipimi kesiyorum. Altta kalan ipimi dibinden kesiyorum. Evet. Bu şekilde. Ben hemen diğer renklerimi de tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ben benim modelim burada tamamlanıyor. Ben kameraya sığsın diye aralarını sıkı yaptım. Siz daha biraz daha aralıklı yapabilirsiniz bu şekilde. Çok sıkı oldu çünkü. Ben kameraya sığsın, bütün renkler gözüksün diye bu kadar sıkı yaptım. Şöyle göstereyim hemen yakından da. Şöyle. Çok güzel, çok kibar bir oya oldu. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler.